Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi bir. Özet olarak burada Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, Solana, Avax analizi yapacağım. Genel ekonomi değerlendirmesi, yurt içi Dolar T L ve altın analizimiz olacak. Bugün bir düşüş yaşadık coinlerde. Sadece coin değil, e, genel piyasalarda. Bunun sebepleri arasında opsiyonların dolduğu gün bir etkisi oldu. Risk, risk iştahı azalıyor genel itibariyle. Diğer sebeplere bakarsak faizlerin artırılma endişesi, F E D kaynaklı. Ayrıca merkez bankalarının tahvilde alımları yavaşlatmaya gitmesi de etkili oldu. Tabii ki Covid endişeleri de bunu körüklüyor. Olumsuz ekonomik gelişmeleri. Bu arada Amerika'da trilyon dolarlık bütçe senatodan geçmeyeceğini artık Başkan Biden kabullenmiş görünüyor. Bunlar biraz e, Amerikan e, borsasını da olumsuz etkiledi. Ayrıca İngiltere faizi artırdı. İngiltere'nin e, faizi artırması da bir bakıma olumsuz e, coinler açısından bir gelişme, sıkılaşmaya gidiyor demektir. Rusya Merkez Bankası'ndan e, kripto paraları yasaklama hamlesi geldi. Rusya'nın da bir dediği bir dediğini tut Çin gibi. Merkez Bankası bugün beşinci dövize müdahalesini yaptı. Büyüklüğü yaklaşık iki milyar dolar. Yani bayağı ciddiye aldığını bir göstergesi. Az parası olmasına rağmen iki milyar dolar harcıyor. Ama bunun önünü kesmek için faiz indirimine gitmeye eli yetmiyor. Neden? Çünkü bu konuda özgür bir şekilde karar almada bazı sıkıntılar var benim düşüncem. İstediği kararı alıp uygulamak noktasında bildiğiniz engeller var. Ayrıca BIST yüz endeksi, İstanbul endeksimiz yaş, bugün yaşanan sert kayıpların etkisiyle iki kere devre kesici uygulamaya girdi. Neticesinde yine de büyük bir düşüşle sonuçlandı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği acil önlemler alınmasını beklediğini ilan etti. İş dünyasından da dövizde, altında e, vesaire ciddi artışlar ve T L'nin aşırı erimesi, küçülmesi tabii kaçınılmaz ekonomik problemlere yol açacağı için acil bir eylem planına ihtiyaç var. Durmadan çok büyük bir hızla fakirleşme söz konusu. üç ay önce böyle bir şey olacağı söylense ben inanmazdım şahsen ve çoğu insanın da inanacağını zannetmiyorum. Bu kadar kısa sürede e, doların dokuz liralardan on yedi lira, yani e, iki katına e, çok kısa bir sürede üç dört ayda çıkmış olması daha önceden pek rastlanır bir şey değil.
Ve bu seyrediliyor ve körükleniyor bir yandan. Şimdi gör, gördüğümüz gibi coinlerde kırmızı bir ekranla karşı karşıyayız. Bitcoin bugün yüzde ikinin üzerinde düşüş yapmış. Ethereum yüzde üçün üstünde. Diğer coinlerde genel itibariyle kırmızı ama Avax ve Luna'da bir yeşil pozitif fiyatlama görüyorum. Buradan risk iştah alma, risk alma iştahına bakalım. üç ayda diplerde bir yıllık açalım. Aşağılarda olduğunu görüyoruz. Buralardan yükselmesi lazım. Aşağılarda olduğunu görüyoruz. Büyükten küçüğe doğru baktığımız zaman son yedi gün içerisinde en iyi durumda Avax görünüyor. yüzde otuz artmış. Bu kadar olumsuzlukları ol-, olduğu bir zamanda Avalanche, Avax gayet yükseliş sergilemiş. Çünkü Metaverse tarafında. Buradan Bitcoin analizimize geçelim. Bitcoin analizine geçelim. Günlük olarak gördüğümüz gibi son düşüşten sonra yirmi dokuz binden sonra iki kere yükseliş hamlesi yaptı. Fakat ikinci hamleden sonra düşüşü neredeyse bir önceki e, dibe yakın kırk iki binler olması beni omuz baş omuz şeklinde bir formasyona gidebileceği ihtimalini gündeme getiriyor. Bunun çalışması için önce elli üç binlere çıkması ve buradan tekrar düşüşe geçmesi lazım. Ayrıca bu kadar düştükten sonra bir tepki yükselişi bekliyorum. Baktığımız zaman düşüş kanalı içerisinde, bu kanalın dışına bir türlü kendini atamıyor. Attığı zaman yükseliş gelebilir. Ayrıca küçük bir düşüş direncimiz var. Şu an kırk sekiz binlere kadar inmiş durumda. Bunu da kıramıyor. Bayağı aşağılarda. Yalnız R S I'da e, günlükte şöyle bir bakarsak gördüğümüz gibi diplerde bir yükseliş, tepelerde de aynı şekilde bir yükseliş. Burada ise tam tersine fiyatta aşağı yönlü. Bu ne demek? Bu uyumsuzluk. Yani fiyat buralardan dönmek istiyor ve fırsat kolluyor. Her an olumlu bir e, haber noktasında buradan kendisini yukarıya çevirebilir. Giriş çıkışlara bakarsak bizi desteklediğini göreceğiz. Evet, bugünkü giriş çıkışlara bakarsak Bitcoin'de iki yüz milyon dolar pozitif bir çıkış. Fakat e, Ethereum'da üç yüz milyonluk bir giriş, iyi, iyi değil bu. Olumsuz. Tether'de ise üç yüz milyonluk bir çıkış. Bu da negatif.
Son günlerdeki e, Tether'e bakarsak aslında yüklü miktarda bir Tether var. Bunun anlamı şu. Bunlar güvenli liman olması hasebiyle dolar tarafına sığınmış durumdalar. Fakat coin tarafında oldukları için her an coinlerde bir yükseliş, yukarı bir rally gelecek olursa oraya paranın e, gitmesi ihtimal dahilinde potansiyel olarak bekliyor. Tekrar Bitcoin analizimize geçersek, benim burada beklentim şu şekilde, yani kırk dört binlere kadar inip buralardan bir güç toplayıp daha sonra kademeli olarak kırk altı ve kırk dokuz binleri e, test edip yukarı doğru çıkma ihtimali var. Bu hangi şartlarda? Çok ciddi olumsuz gelişmeler olmaz ise ya da olumlu hadiseler söz konusu olursa. Peki haberlerde bir şey olmazsa, haberler nötr olursa, olumlu ya da olumsuz hiçbir şey olmazsa, böyle bir durumda yine yükseliş bekliyorum. Nötr bir durumda yükseliş. Ee, Bitcoin'i şu an aşağıda tutacak sadece olumsuz haberler tutabilir ki e, bu aralarda olumsuz e, büyük haberler geliyor. Her ne kadar coin bazında olumlu haberler gelse de pek bir önemi kalmıyor. Çünkü majör büyük olumsuz haberler coinleri düşürdüğü için bireysel olarak bazı kriptolardaki olumlu haberlerin bir etkisi, faydası olmuyor. Araya kaynayıp gidiyor ne yazık ki. Ancak yukarı doğru rally yapmış olsaydı kriptoların herhangi birinde olumlu bir gelişme yaşandığında fiyata çok güzel pozitif yönde yansıyordu. Ama böyle önemli düşüşlerde ne yazık ki çok etkisi olmuyor. Buna rağmen e, Avax'ta son yedi günde yüzde otuz gayet güzel yükselmiş. Yani e, yine de yükselen yükseliyor nadiren de olsa. Ayrıca burada bir kama formasyonumuz var. Bu çalışacak olursa şu şekilde aldığımızda yaklaşık elli dört binleri, elli üç binleri e, hedefler. Ya da tersine aşağıya doğru kırk bir bin bantlarına kadar inebilir. Şimdi buradan Dominansa bakalım. Dominansta şu birinci e, düşüş direncimizi kırmıştı. Fakat retest yaparken bu hat üzerinde kaldı. Kendini henüz yukarı atamadı. Eğer aşağıda kalmaya devam ederse altcoin'ler için pozitif, olumlu bir gelişme yaşanır. Eğer bunun üstüne atarsa Bitcoin'de altcoin'ler yine çok fazla yükselemeden aşağıda kalmaya mahkum olur. Göreceğiz. Yine de şimdilik aşağılarda oyalanması altcoin'ler için iyi. En azından hızlı bir yukarıya hamle yapmıyor. Altcoin'ler çok fazla zarar görmüyor bu sebeple. Onlara giren para halen duruyor. Bir bakıma altcoin'lerde sırası gelen bir yükseliş e, hamlesi yapabiliyor. Bu şekilde olan coin'ler hamle yaptığında kar alıp çıkmak lazım o coin'den. Çünkü e, çok sık pumplar yapmıyorlar. Buradan Ethereum'a geçelim. Veya bir genel değerlendirme yapalım. Ve borsalara bakalım. Ne yapmış? Dow Jones düşüşte yüzde bir, DAX düşüşte yüzde bire yakın. M S C I Dünya Endeksi düşüş düşüşte. Aslında burada yeşil yakıyor ama ilk açıldığı anda e, düşüyor, ondan sonra yükseliyor, e, yeşil yakıyor. Aslında toplamda yüzde sıfır üç eksi. Yakından ilgilendiren Nasdaq bahsettiğimiz gibi halen on altı bin dört yüzün altında kalarak düşüşü devam ediyor. Fakat aşağıda da on beş bin yedi yüz önemli bir destek. Bunun da altına inemiyor. Çok güzel bir rally yapacak. Yani rally derken e, trend yakalanmış bir bölge. Yukarıdan on altı bin dört yüzden sat, on altı bin yedi yüzden al. S and P beş yüze bakarsak o da yüzde sıfır dört civarında bir düşüşte. Daha önceden bahsettiğimiz düşüşte olduğunu söylemiştik. Aşağıdan gelen desteğe kadar e, inme ihtimali de var. Warren Buffett çok zamanında hisseleri sattı, çıktı. Adamlar işi biliyor. Tesla'ya bakalım. Tesla yüzde iki yukarıda. İyi.
İngiltere hisseleri pozitif. Şimdilik bir tepki yükselişinde. Petrol de düşüşte. Korkuya bakalım. Virüsü ne alemde? Gördüğümüz gibi yüzde bir üzerinde bir yükseliş söz konusu. Yüzde bir yükseliş halen yirminin üzerinde tutunmasını sağlıyor. Problem ortadan kalkmış değil. Kalkması için şöyle on dokuz, on sekizlere, on dokuzlara inmesi lazım öncelikli olarak. Bu pro-, korkular, problemler devam ediyor demektir. Bu da Bitcoin'i ve borsaları olumsuz etkiliyor tabii ki. Ama altını ve doları pozitif etkiliyor. Peki buradan altına geçelim. Ons son iki gündür, e, yükselişi bugün doji yaparak beklemeyi almış. Fakat yükseliş için bir po-, e, potansiyel var. Kısa vadede on sekiz, e, bin sekiz yüz altmışlara kadar yükselebilir. Bu daralan üçgenin içerisinden eğer kendini bir atarsa, ki büyük ihtimal bence yukarı doğru atması söz konusu. Çünkü önümüzdeki yıl Fed'in faiz artımına başlayacağını biliyoruz. Enflasyonun tırmanacağını ve koronanın da gitmeyeceği görülüyor. Bunlar altını destekleyen unsurlar. Fakat yükselememesindeki neden altının paranın bir kısmının altından coinlere kaymış olması ne yazık ki. Gelelim BIST yüze, Türkiye'deki endekse ne kadar düşmüş? iki bin dört yüzden yüzde on dört civarında bir düşüş kaydetmiş. Bugün iki kere devre kesti ve durduramadılar düşüşü. Sebebi nedir? Zaten çok aşırı yükselmişti. İnsanlar ellerindeki parayı ticarette kullanmayıp oradan alıyorlar. Çünkü insanlar, yani Türkiye vatandaşları şimdi ticaret yapmak istediklerinde sattıkları ürünü o fiyata tekrar alamayabiliyorlar. Fiyatlar sürekli artıyor. Ee, üretim yapanlar da ham maddelerdeki yeni zamlarla karşılaşıyor ve bunları aldıkları zaman mecburen fiyata yansıtmak zorunda kalacaklar. Bu da ne yapıyor? Ciddi bir problem. Mal satmak istediklerinde çok pahalı olduğu için vatandaş bugünlerde almak istemiyor. Fakat bir yandan da zamlanıyor.
Alım bir bakıma zamlanıyor diye yapılıyor bir kısmı. Fakat e, paranın hepsi ticarette kullanılmıyor. Oradan alınıp bu nakit elde tutularak kişiler iflas etmekten kendini kurtarmak için nakiti elde tutuyorlar bir kısmını ve bunu da altın gibi, dolar gibi, borsa gibi yerlerde değerlendirmek istiyorlar. Çünkü T L durduğu yerde eridiği için e, böyle saçma işlere yönelmiyorlar. Onu bir şekilde değerlenecek diğer enstrümanlarla idame ettirmek istiyorlar ya da bir kısmını coinlere getirmek isteseler de coinler şu an aşağılarda olduğu için e, pek cazip gözükmüyor bugünlerde coinler. Ama bir rally yaptığında parayı bayağı bir çekecek kendi üzerine. O çok belli. Bu sebeple dolar hızlı yükseldiği için dolar T L piyasa yani e, hisseler de çok hızlı yükseldi. Ayrıca yabancı için de bizim hisselerimiz aşırı ucuzlamış oluyor doların artmasıyla. Kişi yatırımcı yani yabancı yatırımcı çok ufak bir parayı buraya e, girdirdiği zaman çok ucuza hisse alıp kar edebiliyor. Her ne kadar yabancı yatırımcı da pek yok borsamızda, onları küstürdük malum. Dolar endeksine bakarsak yukarıda tutunmayı başarıyor. Bu coinler için hiç iyi değil. Ve bayrak formasyonumuz halen adım adım ilerliyor. Yukarıda doksan sekiz binler. Bu coinlerden de kademe kademe çıkış demektir. Burayı takip etmemiz lazım. Eğer doksan beşin altına gelirse Bitcoin'de rahatlayacağını tahmin ediyorum. Evet. Amerikan on yıllıkları bugün bayağı bir düşmüştü. Allah'tan destekten e, tepki aldı. Eğer bu desteğin altına inecek olursa coinler için hiç iyi olmaz. Amerikan tahvilleri güvenli liman olarak e, kendini gösteriyor. Haklı olarak. Şu an dünyada önemli bir kriz var. En güvenilir e, para için güvenilir limanlardan biri Amerikan devlet tahvilleri. Parayı garanti altına almış oluyorlar. Yatırımcılar parasının değerini biliyor. Nereye gideceğini gayet iyi biliyorlar. Buradan Dolar T L'ye geçelim. Evet.
Müthiş bir iğne yapmış. Çok hızlı bir yükseliş. Daha Eylül'ün ilk haftasından şimdiye kadar yüzde doksan dokuz. Şu iğneyi de alırsak yüzde yüzü geçmiş. Evet, yüzde yüz e, dolar artmış sadece Eylül'den. Artık yılbaşını almıyorum. yüzde yüzü geçtiğine göre yapılan asgari ücrete zamın yüzde elli olması demek, dolarla kıyasladığımız zaman yarısı bile değil. Neden dolarla kıyaslıyoruz? Çünkü bu bir gösterge. Doların artması demek enflasyonun artacağının bir göstergesi. Zaten dolardaki artış üç ay sonra fiyatlara kademeli olarak yansıyor. Kişiler artık mal alırken o malın ham maddesi, yarı mamulü yurt dışından geliyor. Önemli para tutan kısımları. Ee, sağ olsunlar yurt içinde yapılacak yarı mamul ve ham maddeler bile yurt dışından getiriliyor. Acı bir durum. E, bu da pahalılığı getiriyor. Sonuçta e, dolar ham madde ve yarı mamulden girerek ta satış noktasına kadar fiyatı kademe kademe taşıyacak ve en sonunda bizler satın almak istediğimiz zaman artmış olarak göreceğiz. Henüz dolardaki bu aşırı yükselme fiyatlara tam olarak yansımadı. Bir kısmı yansıdı ve e, gördüğümüz gibi ateş pahası fiyatlar. Bu yerinde durmayacak. Bugün alan kazanıyor. Çünkü yarın daha da pahalı olma riskiyle karşı karşıyayız. Onları da, bu malları satanlar da maliyetleri arttığı için doğal olarak zarar etmemek için kar koymak zorundalar. Onlar da haklı olarak zam yapıyorlar. Ama zam e, yapılması gerekenin çok üstünde mi altında mı artık o kişilere göre değişiyor. Önemli olan bunun önünün açılmaması gerekirdi. Burada görev hükümete düşer. Bu gibi zam furyalarının önü açılırsa e, tabii ki e, saçma böyle zam fiyatları etiketleriyle karşı karşıya kalırız doğal olarak. Peki Tether'e bakalım. Tether on altı altmış altı. Bizim normal dolar T L'miz on altı kırk dörttü. Biraz üzerinde fiyat diyor. Aslında bu Tether'deki e, dolar T L bize gerçek dolar T L'nin ne yönde hareket edeceği yönde ön bir sinyal veriyor. Daha önce şu iğneyi atmıştı. on altı sıfır sekiz. Fakat dolar T L'ye bakarsak o iğneyi göremiyoruz. Yani Tether daha öncü olarak rol alıyor. Bunun takip edilmesi önemli. Çok hızlı tepki veriyor ve mantıklı tepkiler veriyor.
Burada gördüğümüz gibi on altı altmış altıya çıkmışsa demek ki normal dolar T L'de buralara, normal dolar T L var kırk ikide halen. Bak hemen kırk dört oldu. Yani adım adım e, Tether'i takip ediyor. Peki Tether'in dominansı ne kadar? Buradan bir fikir edinelim. Evet, piyasada Tether artıyor. Eğer coinlerde, kriptolarda bir yükseliş söz konusu olursa buradaki e, Tether e, coinlere kayacaktır ve düşecektir burası. Buranın artması demek coinlerden bir para çıkışı söz konusu oluyor demektir. Bugün yüzde sıfır nokta beş yükselmiş. Şimdi buradan Ethereum'a geçelim. Evet. Günlükten dört saatliğe alalım. Biraz daha detay bakalım. Daha önce demiştik ki üç bin dokuz yüz yetmişin üstünde kalırsa yukarı, altında kalırsa düşüş. Bunun üzerine F E D toplantısından sonra biraz atmıştı kendini. O toplantıdan sonra biraz rahatladı. E, tümden olumsuz konuşmadı Powell. Fakat ondan sonra diğer gerçekler e, önümüze çıktı ve düşürdü. İşte virüstür veya Amerika'daki diğer olumsuz gelişmeler, enflasyon vesaire aşağıya düşmesine neden oldu. Ve şuradaki düşüşte de e, V I X'te de bu hamleyi görmüştük, korkuyu. Şimdilik aşağıda, fakat düşüşüne baktığımız zaman Bitcoin kadar düşmüş. Yani yüzde bir buçuk, Bitcoin'de yüzde bir nokta dört. Buradan kurtulabilmesi için öncelikle üç bin dokuz yüz yetmişin üstüne atması lazım. Evet, şurada bir direncimiz var. Aşağıdan çıkan şurada da bir direncimiz var. Hepsi burada birleşmiş gördüğünüz gibi. Ama en önemlisi aşağıda üç bin altı yüz kırk ikinin de altına inmemesi lazım. Ki buradan toparlayıp yukarıya çıkabileceğini düşünelim. Ethereum Bitcoin oranımıza bakalım. Tekrar toparlanmaya geçmiş. Bunu dominanstan da görmüştük zaten. Dominans da aşağı doğru gidiyordu. Burada da Ethereum'da bir toparlanma söz konusu. Kendini sıfır nokta seksen ikinin üzerine atması iyi. Buradan yüksele, yükseleceğinin bir işareti. Peki dominansı ne alemde? O da aynı şekilde.
yirmi birlerin üstünde kaldıkça yön yukarı. Özellikle e, yirmi bir altının üstüne kendisini atarsa güzel bir yükseliş yakalayabilir. B N B'ye geçelim. Üçüncü coin'imiz. Evet. Aşağıda düştükten sonra tutundu. Aş-, e, alttan gelen destek hattı üzerinde kalmayı başarıyor. Fakat yukarıdan gelen, e, direnç hattını da aşmakta zorlanıyor. Burada bayağı bir savaş içinde. Sonuçta beş yüz on altının altına inmemesi lazım. Bir de dominansına bakalım. Evet, düştükten sonra biraz toparlanmaya çalışıyor ama kanalın içine de girememiş. Yine de, e, yüzde dördün altına inmemesi iyi. E, buralardan güç toplayıp yine kendini yukarılara atabilir demektir. Peki Solana ne durumda? Solana bugün pozitif. Ethereum'dan daha iyi durumda bugün. Kendisini yüz yetmiş beşin, e, üzerinde tutmayı başarıyor. Burada tutunursa toparlayabilir buradan. Büyük coinlerimizden Avax'ı da dahil ettim. Avax'a bakarsak gayet güzel bir, e, yükselişi var. Daha önce büyük bir A T H yapmıştı. Ta yüz kırk altılara kadar. Oradan büyük bir düşüş, yüzde kırk yedi gibi çok önemli bir düşüş yaptı. Tabii çok yükseldiği zaman coinlerin genelinde veya hisse olsun, her ne olursa olsun çok fazla yükseldiği zaman bir köpük oluşuyor. Bir kısmı, e, aşırı, e, alım söz konusu oluyor. Arkasından bir düzeltme geldiğinde de o kadar büyük oluyor. Gayet doğal. Ve düzeltmesini yapmış. yüzde kırk yedi civarında bir düzeltmesini yapmış. Artık önemli bir destek hattı var. Buradan da desteği almış yetmiş sekiz seksenlerden. Ve ilk kademe olarak doksan altının üzerine atmış kendisini. Retestini de yapmış ve çıkışa devam ediyor. Sadece bugün yüzde on beş yapmış. yüzde on beşin üstünde. Gayet güzel. Zaten Avalanche'ın projesi de benim çok hoşuma gidiyor. Daha önce bahsettiğimiz, e, seksen beşin altında kalırsa düşüş demiştik. Üzerine çıkmış durumda. Bunu şu şekilde değiştirelim. doksan yedinin üstünde kaldıkça yön yukarı. Evet, güzel bir coin. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar. Bol kazançlar.